Ne olur beni öldürme. Ne olur. Ama patronum söyledi. Ne oluyor bana, bir şeyler oluyor. Bu ne? Ah, ah. Ah! Ne oluyor? Çarpıldım galiba. Ne işlediğim için. Yerdeki o şişe ne? Senden intikamımı alacağım. Aa, hala ölmedim. Senden intikamımı alacağım. Galiba ölü... Hadi. Galiba ölünce alacağım. Hala bir şeyim yok. Jackson zaten bir şey yapamazsın. Ben evime gideyim bari. Canım evim. Bari koltuğuma oturayım. Aa! Galiba bu evi bu. Galiba bu evi tuğladan. Ayağımı kırdım. Galiba bu evi tuğladan falan yaptı. Evet, tuğladan. Ayağım, ayağım kapıya. Koltuğa oturmadan ev yıkıldı. Bari denize gideyim ben de ya. Canım sıkılmasın evde. Sonunda denize. Cumburlop. Yüzeyim bari.
En diplere doğru yüzeyim. En diplere doğru yüzer. Geldim. Deniz beni bir yere sürüklüyor. Evet. Böyle. Al. Hayır. İntikamımı böyle alacaktım. Senin gibi kanka olmasın. Yapma. Bir daha beni aşağıya etme. Al. Bana vurmamı beni öldürdün. Yeter. Yeter artık. Hayatımı kararttın. Daha benim ne kadar çok hayalim vardı bilmiyordun. Ve yine onun yanına gider. Ben intikamımı aldığın için teşekkürler. Bir şey değil yani. Kolaydı. Ama sadece uçurumdan aşağıya attım. Bak. Ben seni kurtaracağım. Ben bay ben gideceğim.